Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün e-futbol oynuyoruz. Biraz geç başlattım ama olsun. Keşke hata yapsaydım. Semik. Van Dijk. Rafinha. Ya. Oo ya. Ya nasıl devam ettirirsin ya? Adam ittirdi ya. Ya yürü git ya. Yürü git ya. Allah Allah. Van Dijk. Al ya Messi. Messi ayağı mı yok ya? Messi'nin ayağı yok arkadaşlar. O nasıl bir şut lan? Maignan. Ya ne yapıyorsun? Mal mısın ya Maignan? Bu Maignan harbi salak ya. Baksana yaptığı hataya baksana. İrfan Can Eğribayat gibi aynı. Osimhen, Phil Foden. Phil Foden. Osimhen. Osimhen vur lan. Ya. Rafinha vur lan. Vur lan. Ya boş kaleyi kaçırıyor bir de Osimhen. Boş kaleyi kaçırdı ya. Boş kaleyi kaçırdı. Boş kaleyi kaçırıyor ya. Şansa bak ya. Osimhen vur lan. Gol lan. Gol lan. Gol lan. Savunmanın büyük hatası.
3-1 yaparsak süperiz. 2-2 yaparsalar. 2-2 yaparsalar sıkıntı olur. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Niye rakipteki Van Dijk'a veriyorsun ya? Valverde, Adriano, oğlum adamsın lan. Adamsın. Git git git. Valverde gol! Valverde! 3-1. Fenerbahçe 3, Barcelona 1. Ama Barcelona kalecisi geri döneriz diyor. Kazanırız maçı. O Valverde şimdi Phil Foden, koş koş, Osimhen'e ver. Ya bu ne yapıyorsun ya? Ver. Gel. Bu çocuk. Koşan Osimhen mi ben yanlış görüyorum? Adamda Osimhen mi var, ben mi yanlış görüyorum? <clears throat> Gol Palmer. 4-1. Gol Palmer. 4-1 oldu. Kaleciye zorla gol atabildik. Aynı Beşiktaş Atletik Bilbao maçı gibi. 81. dakika. Ama faul. Faul Barcelona'nın.
Valverde attıktan sonra alırsın. Adamsın lan. Adamsın. Ha olsun olsun. Alırsın o topu, nasıl alamadın ya? Ya Osimhen mal mısın? Bu Osimhen bozulmuş arkadaşlar. Van Dijk ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Van Dijk? Van Dijk.
Substitutions taking place.
Valverde adamda Barış Alper var lan. O nasıl bir kafa lan? Ne olur o hatayı yapma.
Added minutes has been indicated.
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Adam Barış Alper'i almış lan. Al. Adamsın Van Dijk. Van Dijk artık oynayamıyor. Yendik lan. Yendik lan. Yendik lan. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bay bay.